Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Etrafınızdaki kişilerin size çok fazla müdahale ettiğini düşünüyorsanız bunları engellemek için ve saf dışı bırakmak için yapılan bir işlemdir bu. Yani sizi engellememelerini sağlamak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin ya da iş yerinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şey yoluna girecektir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz sizler de bana ulaşabilirsiniz. Tek şartım bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler.